Gizli Bahçe yeni bölümde neler olacak? Gizli Bahçe dizimiz hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Gizli Bahçe dizisinin heyecanla beklenen yeni bölümünde karakterler arasındaki ilişkiler ve çatışmalar daha da alevleniyor. Ateş'in beklenmedik dönüşü Esad'ı zor duruma düşürürken Demir ve Nazlı arasında yeni başlayan aşk ilişkisi sürpriz gelişmelerle dolu. Ateş uzun bir aradan sonra Gizli Bahçe'ye geri dönüyor ve bu dönüş Esad için beklenmedik zorluklar yaratıyor. Esad, Ateş'in varlığıyla birlikte hem kişisel hem de profesyonel hayatında baskı altına giriyor. Ateş'in geri dönüşüyle birlikte açığa çıkan sırlar Esad'ın planlarını alt üst ediyor ve onu savunmasız bir pozisyona düşürüyor. Demir ve Nazlı arasında başlayan aşk dizinin romantik yönünü güçlendiriyor. İki karakter arasında gelişen duygusal bağ hem tatlı hem de karmaşık anlara sahne oluyor. Ancak Demir'in Nazlı hakkında öğreneceği sarsıcı gerçekler bu yeni ilişkinin temellerini sarsabilir. Esat ve Demir arasında başlayan rekabet giderek şiddetlenen bir çatışmaya dönüşüyor. Her iki karakterin de birbirine karşı olan öfkesi ve hırsı fiziksel ve zihinsel mücadelelere yol açıyor. Gizli Bahçe'nin bu bölümü aksiyon ve gerilim dolu anlarla dolu. Karakterler arasındaki çatışmalar ve sırların ortaya çıkışı sürekli bir gerilim ve heyecan yaratıyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.